Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte tekrardan F C Mobile'dayız ve bugün teke tekte kendimi geliştiriyorum. Çünkü teke teğim seviyem bayağı bir düşük. Siz de görmüştünüz ilk videodan. İlk videoyu izlemeyenler izlesin. Çok güzel bir video.
Onu alayım babanı al.
Orada yüzüm yankılanıyordu da ekrana. Video yüzümü çekmemiş. O yüzden orada yüzüm yüzüm diyordum da o normal bir şey. Onu geçin. O, o boş bir şey. Onu tam dinlemeyin. O normal bir şeydir de. Neyse. Biz şu an teke tek oynayacağız. <laughs> Bir dakika, ben karşı atağa girmişim. Teke tek amatör bir ber, berbat ötesi. Evet, rakibimiz bulundu. Freezer. Free, Freezy, Freezif diye bir adammış rakibimiz. Rakibimize, rakibimize başarılar diliyoruz. Bakalım kazanabilecek bir rakibimiz yoksa kim kazanacak göreceğiz arkadaşlar. Ben mi kazanacağım yoksa rakibimiz mi? Ama kesinlikle ben kazanacağım çünkü benim kadrom kat kat daha iyi. Evet, rakibin kadrosu böyle. Retegui var. Evet. Pele ver pasını bakayım. Kike Garcia sen de oyna. Pele koş bakayım. Ama Pele böyle olmaz. Pele, Pele, Pele. Mükemmel bir gol Pele'den. Evet, işte golümüz buradan. Tamam, ceza sahası dışından roket gönderdi Pele. Millot. Pele'ye takıldı Millot. Pele herkesin içinden geçiyor bugün. Pele, Pele, Pele vuramadı. Riquelme. Vinicius Souza. Pele, Pele. Yine bir gol daha.
Burada yeni oldu.
Mükemmel bir gol Pele'den.
Ben giydim ama burası çok kötü görünüyor.
Hı. Neyse.
Şurası.
Altına şey giy. Sen giy.
Pele, Pele.
Dur dur. Çek elini. Yo, kötü durmuyor.
Vasquez, Vasquez.
Lan bana gözükecek ki içine kalacaksın.
Mükemmel bir gol. Vasquez mükemmel bir ortaya kafasını vuruyor ve gol atıyor.
Pantolonun içine beyaz giy.
Pele. Konşa. Palmer. Riquelme. Xavi. Pele. Pele. dört sıfır. Garcia aldı. Pele'ye verdi. Pele, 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 Pele çalımladı rakibine. Pele, Pele, Pele. Bir gol daha. İnanılmazsın Pele. Riquelme bıraktı. İnanılmaz bir pas Kike Garcia. Kike Garcia Pele'ye bıraktı. Pele, Pele. Bir gol daha. Pele bugün coşturuyor. Pele.
Babacığım sanki bu daha iyi oldu.
Pele. Pele. Evet arkadaşlar, az önce offside olmuştu. Evet, Kim Min-jae alamadı topu. Vinicius Souza. İlk yarı bitti arkadaşlar. Garcia. Musiala. Garcia Pele'ye bıraktı. Pele. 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 Robert Sanchez. Az önce Robert Sanchez harikalar yarattı. Buradan da şut çektik. Onu da kurtardı.
Evet arkadaşlar, az önce tekrar sesim gitmişti de neyse bu sefer tam düzelttim. De şimdi gitmez artık.
Şimdi oku.
Evet arkadaşlar, golümüzü attık. Tekrar sesim gitti, özür dilerim ama bu sefer gitmeyecek. Ayarladım, tam ayarladım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Tekrar gitti sesim. Hatta sesim gitmedi ya. Şey oldu, tuvalete gittim de açık bıraktım. Mikrofonu kapattım o yüzden. Ablam benim yerime oynadı, yani Ebrar T V Roblox benim yerime oynadı. Ablam da güzel oynuyor. Evet, mükemmel bir gol burada King Garcia'dan. Rakibe sekiz tane gol attık. Rakip bize bir gol bile atamadı. Gerçekten rakip çok ezikmiş. Rakip gerçekten çok ezik. Siz bu rakibe kaç gol atardınız? Yorumlara yazın bakalım. Ben sekiz gol attım valla. Evet, şimdi şu ödüllerimizi alalım. Şunu da alalım. Yani ben videolarda yüzümü açmak istemiyorum. Yani yüzümü açmayı sevmiyorum. Böyle abone sayım arttığında açacağım. İşte o yüzden. Yoksa şimdilik açmam ki.
Yani meraklansın insanlar birazcık. Meraklandırıyorum birazcık sizi. Ki yüzümü daha çok merak edin. Yani bir gün size göstereceğim ha. Gerçekten bir gün size yüzümü göstereceğim. Başladık maça. Pele, Pele aradan bir pas. Mükemmelsin Garcia. Maçın kaçıncı dakikasında attık bu arada? Dördüncü. Mükemmel. Ama offside. Uzun top attı. Ama orada Vasquez, Vasquez ne yaptın ya? Topu uzaya gönderdin kafanla. Kim Min-jae'ye bravo. Evet koş. Koş Kike. Koş Kike. Koş Kike. Bravo. Bravo Kike. O bravo Garcia be. Mükemmelsin be. Mükemmelsin be. Pele'ye takıldı. Pele'ye takıldı. İki defa Pele'ye takıldı oyuncular. Pele de vurdu dışarı. Xavi aldı. Xavi verdi. Pele götürüyor. Pele götürüyor. Pele götürüyor. Pele vuruyor. Fena gol. Mükemmel bir gol. Top hissetti ve vurdu. Evet, Riquelme. Riquelme. Xavi. Bravo Xavi. Bravo Riquelme. Evet. Çok güzel bir pas attı ama Musiala ya. Mükemmelsin. Riquelme gidiyor. Riquelme gidiyor. Riquelme basılı tutuyor. Riquelme. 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 Açtı ortayı. Aga be Kurto.
Gelme tam kafasına Kim Min-jae'nin. Kim Min-jae izledi ama vuramadı. Vasquez bravo. Pele, Pele, Pele. Pele yine çıktı ortaya. Yine attı golünü. Bir santrafor dediğim böyle olmalı. Samba, samba, samba. Brezilya'nın en iyi oyuncularından birisi Pele. Pele, Pele. Pele alamadı topu ama Pele bunu yapma. Pele, of pasa bak ya. Evet şimdi ben şimdi gidiyorum. Gidiyorum. Pasımı veriyorum. Xavi açıyor ortasına. Musiala vuruyor ve gol. Xavi açıyor ortasını. Musiala vuruyor kafasını ve gol. Kike. Xavi gidiyor. Xavi gidiyor. Xavi gidiyor. Veriyor pasını Xavi. Xavi. Xavi ayağından açtı Xavi. Xavi açtı ortasını. Kike. Ooo, mükemmel bir gol. İki tane aynı kafa golünü attık. Rakibe böyle şey yapacağım arkadaşlar. Rakibe böyle çıldırtacağım. Hep böyle goller atacağım bak. Oho, adam on beşinden geçiyor ya. Ah, bak. Ondan sonra şöyle bir voley. Aga be. O da gol olsaydı var ya rakip çıldırırdı herhalde. Evet. O gol değil ama bu gol. Al bakayım. Ay fenaydı. Neyse atağımı açayım. Zaten rakip gol atamıyor da. Riquelme, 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 Riquelme. Pele, aga be. Röveşata çekiyordum, gördünüz mü arkadaşlar ya? Üst direk. Röveşata üstü üst direk ya. Hem röveşata çekecektim. Olmadı. Hem de çok güzel bir şut çektim. O da üst direkten patladı ya.
Vasquez. Kike Garcia. Ne oldu hocam? Hiçbir şey yok. Hocam ne alaka? Arkadaşlar bir şey var mıydı full? Ben bir şey görmedim de. Neyse Nübel. Nübel de. Çekti. Yani son dakika bir gol atalım bari. Ya ama ne güzel şuradan gidiyordum ya. Maçı niye bitirdin? Neyse zaten amacımız şey Pro'ya ulaşma. Pro bire. Ay Pro beşe uğra. Pro ratingine ulaşmak. Amacımız teke tekte. Evet yarı pro ama bu değil. Ben normal pro'ya geçeceğim. Devam et abicim. Devam devam devam. Devam et devam et. Bir maç daha oynayalım. Teke tek. Ben de kabul edeyim. Bakalım kimin kadrosu daha iyiymiş. Kesinlikle benim kadrom daha iyi olduğu için rakibi çok düşüreceğim. Al bakayım al bakayım. Sen kazanamayacaksın bak bak. Sen kazanamazsın. Sen kazanamayacaksın dostum benim. Evet. Maça başladık. Bir dakika arkadaşlar. iki dakika benim bir işim var da. O kendisi oynasın. Arkadaşlar kalemle oynayabilir miyim diye dedim de. Gol yedim. Arkadaşlar acaba şey dedim. Yani tablet kalemiyle oynayabilir miyim diye düşündüm de. Dedim de o yüzden. Ama zaten rakip bana gol attı. Boş boşuna gol yemiş oldum da. Oo, ben buna beş tane beş milyar tane gol atarım ya. Bak bir de golünü geçmedi. İzletiyor bak bak. Seni uyanık.
Seni uyanık. Sen bilmiyorsun ama ben sana şu an bu maçta kaç tane gol atacağım. Alamadım. Ya abi nasıl alamadım topu ya? Ben de ben kullan. Aha alamıyorum. Al bakayım. Hiç yani ne sandın sen? Kendini ne zannediyorsun oğlum? Al lan. Al lan. Al lan. Allah o ne biçim bir röveşata. Can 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 can. Röveşata, röveşatalık, röveşatalık, röveşatalık. Vinicius Souza, Vinicius Souza, Vinicius. Arkadaşlar yapamıyorum. Şaka yapacağım. Ben bunu yenerim. Ya ben bunu mahvederim oğlum. Bunu kendisi ne zannediyor ya? Bak bak. Benim taktiğimi yapacakmışmış. Allah. Sen benim o taktiğimi aynen yaparsın kanka. Aynen. Nübel var orada. Ne hayırdır, Nübel var orada. O kaleden kaleye gol nasıl atılır? İzle. Aha. Kaleden kaleye pas. Oo! Bravo Bekike. Bravo. Oo! Bunu nasıl kurtardı adam? Ya nasıl kurtardın ya? Xavi al bakayım Xavi. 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 Garcia. Garcia. Rovaşatalık. Ah. Ya o ne biçim bir pas? O ne biçim bir pas? Ya ne yapıyorsunuz abicim ya? Ne yapıyorsunuz ya? Ha ha.
Baba boynunun halini gördün mü?
Oh.
Eva annen de öyle.
Oy! Gole bak.
Gol. Mükemmel bir gol. Kafayla. Pele. Of, Pele'ye bak ya. Ya Pele, seni çok seviyorum Pele ya. Ya Van de Ven. Of of. Aga be. Oradan top çıkmasaydı bir bir içeri yerden atacaktım. Ondan sonra kayıp bir gol atacaktım var ya. Golü. seksen dokuz, seksen dokuz geç. Hayır. Buna izin veremem. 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 Gördün mü? Gördün mü? Gördün mü rakip? Ne oldu? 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 Ne oldu lan? Ne oldu? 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 Ne oldu lan rakip? Anca ben oynamayınca gol atarsın değil mi? Öyle ben de gol atarım. Öyle kolay oluyor değil mi?
Ve yanlı koltuk.
Ne oldu? Ne oldu rakip, ne oldu? Ne oldu? Evet, İ K K K K K K V diye bir rakip. Evet arkadaşlar, rakibi ezdik geçtik az önceki. Biz de bizi yen, bize gol attı, hem de golü izlettirdi bize. Vay çakal. Ama biz de ona gol karşılığı verdik de bu rakibin defansı doksan yedi. yedi. Rakibin defansı doksan yedi. Bu ne ya? Nasıl bir şey oğlum? Pele şut. Hadi. Arkadaşlar gol atmamız lazım bu rakibe.
Kiminci Riquelme. Arkadaşlar o nasıl bir şuttu? Ay, o nasıl bir vuruştu?
İki gün boyunca yok artık.
Hayır o yapınca artık
E benim önüm boşsa ben atarım ki ortama.
Oraya şimdi kolonya dökmem lazım. Başka kolonya dökmem lazım. Dökeyim mi?
Aga be!
Arkadaşlarım yüzünden oldu. Değil mi o benim kolonya oralarda? Telefonu kullandı, telefonu kullandı.
Hadi.
Abi zaten. Bilmiyorum ama ben sana son halini bir göstereyim. Bak. Evet.
Hadi çıkmamız gerek. Ali bırak onu.
Evet arkadaşlar, videomuz bitmiştir. Görüşmek üzere. Bay bay.